Saffet Bey merhaba, hoş geldiniz. Bugün rotamızı biraz İstanbul dışarısını çevirdik ve 500 serisi ailesiyle Marmaris Milli Parkı'na kadar sürdük. Öncelikle bize eşlik ettiğiniz için bu yolculukta çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Onurcuğum. Seninle beraber seyahat etmek büyük bir zevkti. Ayrıca arkadaşlığın, dostluğun için de çok çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Saffet Bey, öncelikle 500 serisi ailesini nasıl buluyorsunuz? Biraz genel olarak yeni ailemizden, yeni 500 serisi ailemizden bahsetmek isteriz.
Onurcuğum, her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. Sen Marmaris'ten bahsettin. İşte test böyle olur. Bir motosikleti anlamak böyle olur. Hangi şartlardayız? Yani ben güzellik olarak Marmaris tabii ülkemizin göz bebeği, turistik bir yer ama ben bizim konumuzda bakayım. Hava sıcaklığı yaklaşık 35-40 derece, asfalt sıcaklığı 50 derece, motosikletlerin lastikleri gerçekten de tam anlamıyla operasyon sıcaklığında. Yani bir motosikleti iyi anlayabilmek için gerekli olan şartların hepsi Marmaris'te mevcut. Tabii ki çok güzel yerler ama gerçekten de burada motosiklet kullanmak büyük bir keyif. Zaten yolda da birçok grupla karşılaştık. Arkadaşlarımız da aynı bizim gibi düşünüyor. Birçok grubun Marmaris'te sürüş yaptığını görüyoruz. Onun için de ben de çok mutluyum. Tekrar sana böyle bir imkan sağladığın için çok teşekkür ediyorum. Soruna gelince çok önemli bir soru. Buna ben klasik bir cevap veremeyeceğim çünkü gerçekten Honda olduğu için söylemiyorum ama farklı bir markadan bahsediyoruz. Neyi söylemeye çalışıyorum? Ya senelerdir otomotiv işiyle, motosiklet işiyle uğraşıyoruz. Bu arada şunu da söyleyeyim, Marmaris'teyiz, Milli Park'tayız. Söylediğin gibi Ağustos böcekleri bizle yarış ediyor.
Evet.
Yani şu anda ben, inanın bana seyircilerimize söyleyeyim, kendi söylediğimi duyamıyorum yani Ağustos böceklerinin sesinden ve çok ilginç hayvanlar, ben konuştukça da arttırıyorlar. Fark ediyor musun? Hakikaten benle yarış yapıyorlar yani. Onun için seste bir sıkıntı olursa özür diliyoruz ama bence çok hoş. Çünkü bulunduğumuz yeri çok iyi ifade eden bir şey. Soruna döneyim. Honda özelinde projeler, platformlar açısından cevap vermek lazım. Çünkü senelerdir bunları uygun ortamlarda, uygun örnekleri bulduğumuz zaman Onurcuğum izleyicilerimizle paylaşıyoruz. Öyle bir firmadan bahsediyoruz ki 1959'dan beri, yani biz dünyada yoktuk. O zamandan beri dünyada 66 senedir pazar lideri olan bir markadan bahsediyoruz. Adetlere baktığında projeyi anlatacağım. Onun için bunları söylüyorum.
Evet.
Yılda 22 milyon Civarında motosiklet satışı gerçekleştiren bir markadan bahsediyoruz ve kurulduğu günden yanlış hatırlamıyorsam 1947 motosikletin kuruluşu günümüze kadar 500 milyon, bak dikkatini çekerim, 500 milyon motosiklet yapmış, satmış olan bir markadan bahsediyoruz. Dolayısıyla platformlar çok farklı değerlendiriliyor bence Honda'da. Dediğim gibi uygun örnekleri buldukça paylaşıyoruz. Mesela bunlardan bir tanesi çift kavrama konusu. Bir tanesi e-clutch, yani debriyajsız vites değiştirme. Bunun gibi ürün grupları. Şu anda 500 cc konuşacağız. Baktığımızda ben en son yanlış hatırlamıyorsam 2013 yılında Milano Fuarı'nda 500 platformunun ilk tanıtımını gördüm.
Doğru.
Gerçekten de o günden beri de takip ettiğimiz bir konu. Bugün izleyicilerimizle paylaşmak kısmet oldu. Şöyle söyleyeyim, çok özel bir platform. Tabii şimdi bunu anlatırken çok dikkat etmek lazım. 500 santimetre küplük motosiklet platformu nedir? Bir kere şunu söyleyeyim, yüksek hacimli motosikletler var. Yükseğin bir altında hacime sahip olan motosikletler var. Bir de ortada hacime sahip olan motosikletler var ki bence bu sınıfa, yani orta hacimli motosikletlere çok uygun 500 cc'lik motorlar. Bunların tabii bu platformda Honda yaptığı araştırmada belirli müşteri gruplarına hitap edecek şekilde bu platformu yönlendiriyor. Yani neyi kastediyorum? Bence daha genç kullanıcılar ve bu daha genç kullanıcıların da birçoğu 125 cc, 250 cc gibi daha küçük santimetre küplü motorlarda kendini geliştirmiş. Şimdi yukarıya çıkmak isteyen kullanıcıların gerçekten de tercih edilebilecek özelliklere sahip olan bir platform. Platformdan neyi kastediyorum? 500 santimetre küplük yeni çalışılmış motor, şasi ve motorun yani şasisi ve güç ünitesi, vites kutusu da buna dahil. Tabii ki fren sistemi, süspansiyon sistemi bu korda, yani bu bazda geliştirilen farklı tasarıma sahip olan motosikletler. Evet. Bunların bir tanesi crossover. Otomobilde mesela crossover deniyor. İnan bana çok iyi uyan şu önümde görmüş olduğun NX modeli. Yani hem yolda çok başarılı olarak kullanabilecek hem de yol dışında çok başarılı olarak kullanabilecek. Bunun nedenlerini de seninle daha sonra konuşuruz. Bir tane aerodinamik olarak, yani yüksek süratte aerodinamik olarak çok daha iyi sonuç verebilecek CBR 500R. Bir tane de çıplak motosiklet seven insanlar için tasarlanmış olan CB500 Hornet. Anlatabiliyor muyum? Bunlar, dikkat et bak, çok farklı taleplere cevap verebilecek şekilde tasarımları farklılaştırılmış fakat bazları, yani güç üniteleri aynı olan, şasisi aynı olan motosikletler.
Saffet Bey aslında çok güzel özetlediniz. Çok güzel bir boşluğu doldurmuş oldu aslında bu 500 serisi. Buraya gelirken çok güzel yollardan geçtik ve aslında biraz test etmiş de olduk 3 modeli beraber.
Evet.
Peki sizce avantajları neler diye sorsak neler söylersin?
Memnuniyetle. Ağırlıklı olarak NX kullandım ben bu yolculuğumuzda. NX'in özelliklerinden ve beni en çok etkileyen şeylerinden öncelikli olarak bahsetmek istiyorum. Ve bunu Onurcuğum sana bazı örneklerle. Şimdi 500 cc'lik motosiklet nereden baktığına bağlı. Bizi izleyen arkadaşların öncelikle bunu çok iyi anlamaları lazım. Orta hacimli bir motosiklet konuşuyoruz ve o aralıktan bakmamız lazım. Bu motosikletlere bir kere çevikliği ben bir numaraya koyuyorum. Yani 500 cc motor, biz çünkü 1800 cc'lik, 1200 cc'lik, 1000 cc'lik, 15.000 devir çevirebilen motosikletler konuşuyoruz. Ama inan bana şu motosiklete bindiğinde de çok esprili ve çevikliği benim beklediğimden çok daha iyi. Niye böyle söylüyorum? Böyle çok iyi deyip geçmek istemiyorum. Bir kere mesela bir örnek vereyim sana. Baktığınızda 48 beygir motor gücü var. Anlatabiliyor muyum? 500 santimetre küplük motordan da bahsederiz. 48 beygirlik motor gücü var. 43 Newton metrede torku var. Ağırlığı da 200 kilonun altında. Yanlış hatırlamıyorsam 196 kilo NX. Şimdi gel bir oranlama yapalım. Kabaca söylüyorum. Yani virgülün küçük küsuratlarını göz önüne almadan söylüyorum. Onurcuğum, baktığında 4 kilograma 1 beygir düşüyor. Yani izleyicilerimize ne demek istediğim, özellikle otomobil kullanıcılarına, mesela 1200-1300 kilogramlık bir otomobil düşün. O otomobilin güç ağırlık oranına, yani 4 beygire, 4 kilograma 1 beygir düşüyor dedik. O otomobilin aynı güç ağırlık oranını vermesi için 300 beygirin üzerinde motor gücü olması lazım. Ancak o zaman bu güç ağırlık oranından bu performansı elde edebilirsin. Şaşırtıcı şekilde performansını beğendim.
Evet.
Özellikle motorda da bunu konuşabiliriz ama yeri gelmişken şimdi konuşalım. Çünkü bu performansın altında tabii ki motosikletin 200 kilogramın altındaki ağırlığı yatıyor ama motordan da bahsetmek lazım. Onurcuğum, bunu tabii biraz mühendislik açısından da analiz etmemiz lazım. Böyle güçlü, torku yüksek, gücü yüksek deyip geçmek istemiyorum. Motor yapısına baktığında çünkü yeni proje sayılır. 500 cc projesini dediğim gibi ilk 2013'te gördük. Şu anda geldiği seviyeye bak. 67 santimetre piston çapı var ve yaklaşık 67 santimetrede stroku var. Yani kare oran dediğimiz çok ilginç bir orana sahip. Bazı otomobillerde de bu tip motorların özelliği çok güzel devir kazanabilmeleri. Baktığında mesela 500 cc motor, tabii iki silindirli bir motordan bahsediyoruz. İzleyicilerimize bunun da altını çizmek lazım. 4, çünkü Honda'nın biliyorsun tarihte 500 cc'de 4 silindirli motorları da var.
Motor da var, aynen.
Şu anda bu tasarımı konuşuyoruz. 2 silindirli, 2 silindirli olmasına rağmen 9000 devirin üzerinde devir çevirebiliyor. Maksimum gücü bu 47,5-48 beygiri de 8600 devirde kazanıyor. Ve çok karakteristik. Yani kullandığında şunu, yani bu motosiklet hakkında bir cümle söyle desen bunu söylerim. Gerçekten çok inanılmaz bir tork kapasitesi var.
Kalkışta alt devirlerde çok 500 cc'den beklenemeyecek bir tork, kullananlar bana katılacaktır. Orta devirlerde 6000 devir, 7000 devirlerde gene bu tork alışkanlığı devam ediyor. Üst devirlerde çok daha smooth, yani çok daha yumuşak ve çok daha kullanılabilir bir kullanım karakteristiğine geçiyor. Buranın altını çiziyorum. Benim 500 cc, bu hepsi için geçerli esasında. Çünkü motorlar aynı. Hepsinde bu karakteristik çok hoşuma gitti. Bir de çok hoşuma giden bir konu, küçük viteste devri yükselttiğinizde müthiş bir motor sesi var. Yani V4'leri falan andıran, adeta V4'leri falan andıran çok hoş motor sesi var. Hoşuma giden konulardan bir tanesi de o. Şimdi biz Marmaris'teyiz mesela. Marmaris yollarını bilen arkadaşlarımız bana katılacaktır. Virajlı yollar, çok keyifli yollar. Dediğim gibi özellikle asfalt kalitesi fevkalade önemlidir bu hareketleri yapabilmek için. Asfalt kalitesi de son derece üst düzeyde ve gerçekten de bu tip 500 santimetre küplük bir motorun kendini gösterebileceği, çok rahat kullanılabileceği bir ortamdayız. Dolayısıyla bu bölgede mesela oturan bir insan için gerçekten de çok keyifli bir tercih olabilir. Orta hacimli 500 cc'lik bir motosiklet. Bu çeviklik konusuydu. Yani güç ağırlık oranı, bu çevikliğin kaynağı, motor, vites kutusu, bunlardan bahsetmek istedik.
Çok teşekkür ederim Saffet Bey. Çok güzel bilgiler yine her zamanki gibi.
Sağ ol.
Biraz daha NX'e o zaman NX500'ü masaya yatıralım isteriz. Daha detaylı nasıl anlatabilirsiniz NX500'ü?
Ya Onurcuğum, şöyle ifade edebilirim. Şimdi platformdan bahsettik. Bir tane NX'ten bahsettik. CBR'den bahsettik, CB'den bahsettik. Bunların hepsinin karakteristiği farklı ama başta söylediğim gibi bazıları aynı. Şimdi NX'e baktığında cadde motoruyla offroad, yani yol dışında da kullanılabilecek, çok sert yol dışından bahsetmiyorum ama toprak yollardan, yani günlük hayatta karşılaşabileceğin bozuk yollar arasında, yani caddeyle bozuk yol kullanımı arasında bir köprü diyebiliriz bunun tasarımına. NX çok önemli farklılıkları var. NX modelini diğerlerinden biraz ayırmak lazım. Çünkü diğerleri birbirine daha çok benziyor. Aralarındaki en önemli farklılık bir tanesinin aerodinamik hazırlıklı olması. Grenajdan bahsediyorum. Yani daha spor bir motosiklet olduğu için rüzgarı karşılama, hava direncini azaltacak şekilde üzerinde proje, yani grenajın olması. Diğerinin ise naked, yani çıplak motor sevenlere hitap edecek bir tasarım tarzına sahip olması. Sen şimdi NX'i sorduğun için bunlardan çok ciddi bir şekilde ayrılıyor. Nelerde ayrılıyor? Bir kere dikkat et, motor gene aynı motor. Ayrıca şasiye baktığında üçü içinde geçerli. Yukarıdan köprü şasi halinde geliyor. Dikkat et, motor taşıyıcı özelliğe sahip. Alttan şasiye bağlanmış ve üçünde de bu sistem aynı. Ama baktığında süspansiyonun ve ölçülerin farklı olduğunu görüyoruz. Mesela Onurcuğum, bunlardan en önemlisi geometri. Geometride de bence önemlisi kaster açısı. Şimdi motosikletin tasarımını konuşurken detaylarına istersen çok kısa değiniriz ama Yol dışında da kullanılma kapasitesi olduğu için bence kaster açısı fevkalade önemli. 27 derecenin üzerinde, yani şu amortisörün dikey ekseni olan açısından bahsediyorum. 27.3 derecelik bir kaster açısı var. Halbuki diğerlerine baktığında 25 derece, yani diğerleri daha aşağıda. Dolayısıyla bunun off-road kabiliyetini ve düz yol stabilitesini, düz yol kabiliyetini, yani daha genel kullanımı sağlayacak şekilde öyle ifade edebiliriz. Geometride bir gelişme olduğunu görüyoruz. Tabii bu kasterin arkasından hemen ön tekerlekten bahsetmek lazım. Diğerlerinde 17 inç varken hem kaster daha geniş bir kasterden bahsediyoruz hem de 19 inçlik bir ön teker boyutundan bahsediyoruz. Arka tekerleri birebir aynı. Yani 160, 60, 17 lastikler var. Bunda 110 ön lastik var. Diğerlerinde 120 ön lastik var. Tabii ki daha performans. Ayrıca motosiklete baktığında daha yüksek motosikletten bahsediyoruz. Aks mesafesi de, yani ön teker merkeziyle arka teker merkezindeki mesafe öbürlerine göre 4 santimetreye yakın daha uzun. Bu da tabii biraz önce söylediğim gibi bozuk yollarda ve özellikle de uzun yol stabilitesi, çünkü genel kullanım uzun yola daha uygun bir motosikletten bahsediyoruz. Konforu ve güvenliği arttıracak şekilde hem kaster fazla hem de aks mesafesi daha fazla. Bunları söylüyorum, çok teknik gelebilir ama gerçekten motosikleti analiz ederken bunlar çok önemli parametrelerdir ve diğer ürünlerden farklılığını ortaya koymak için bunlardan mutlaka bahsetmek lazım. Tabii ki 19 inç jant, süspansiyon stroke 41 milimetrelik upside down, yukarıdan aşağı çalışan amortisörler var. Ama burada daha yüksek stroklu ve yerden yükseklik daha fazla. Yaklaşık 180 milimetre, 18 santimetre bunun yerden yüksekliği var. Diğerlerine baktığında 15,5 santimetre, yani aralarında 3 santimetreden fazla bir yükseklik farkı var motosikletlerin. Bu da tabii hem 19 inç janttan dolayı hem de yerden yüksek olduğu için engel aşabilme kapasitesini arttırıyor Onurcuğum. Bu da önemli konulardan bir tanesi. Tabii burada motoru çok kısa anlattık ama şunları söylemedik. Honda'nın çift silindirli bu 471 santimetre küp, 500-500 diyoruz esasında 471 santimetre küp. Bunu çünkü ben bundan inan bana en az 10 sene oluyor. Milano Motosiklet Fuarı'nda Japon yetkililerle konuşmuştum. Bunun önemli hedeflerinden biri de yakıt tüketimi verimlilikti. Baktığımızda motosikletlerin 100 kilometrede 3,5 litre civarında, yani bu harika bir rakam. Normal kullanım şartlarında 3,5 litrelik bir yakıt tüketimi olduğunu görüyoruz. Bu da gerçekten tabii nedenleri var bunda. İşte sübap sistemi 26 milimetrelik emme sübapları, 21,5 milimetrelik egzoz sübapları, iç sürtünmelerin azaltılması, birçok bunu arttırabiliriz ama bizi izleyenlere bu kadar derin teknik bilgiye girmeyelim. Dolayısıyla motorun bu şekilde hazırlanmış olması da gerçekten verimliliğine çok büyük katkıda bulunuyor ve önemli bir rakamdı. Unutsaydım üzülürdüm. 100 kilometrede 3,5 litrelik bir yakıt tüketimi bunun için de geçerli. Ayrıca Aksine geometriden bahsettik. Bence orası en önemliydi ama tasarımlara baktığında daha yüksek motosiklet olduğunu söyledik. Yani motosikleti soy, karşına daha yüksek motosiklet çıkıyor ama tasarımda da aynı felsefenin devam ettiğini görüyoruz. Mesela yine NX500'de çok hoşuma giden bir konu Enduro'lardaki gibi ön göğsün yukarıda olması, yüksek. Baktığında <clears throat> ayrıca buradan anlatmak istiyorum. Dikey konik bir ön far var. Her iki tarafında üçgen şekiller, tasarımlar var. Şöyle söyleyeyim, aşağıya doğru V şeklinde daralan bir sistem görüyoruz. Hemen altından bu sefer tersine aşağı doğru verev giden tasarım felsefesi görüyoruz. Ayrıca iki parça halinde aradan havayı alıp yukarıdan tahliye edebiliyor. Bunlar tabii motosikletin, çünkü baktığında motosiklet biz yapmadık ama tahminen söyleyeyim sağlam 170 km saat maksimum sürati olabilecek motosiklet. Bunlar aerodinamik olarak da motosikletin kullanımına gerçekten katkıda bulunabilecek şeyler. Gerçekten de bu dediğimiz felsefede yüksek bir ön göğüs olması, ön tasarım olması, dikey far olması, ayrıca sert bir tasarıma sahip olması. Sert tasarım otomatikte olduğu gibi şunu kastediyorum. Düz çizgiler, yani sert çizgiler etrafında düz yüzeyler. Evet. Anlatıyor. Bu şekilde üçgenler şeklinde oluşturulmuş ve sadece benim değil, NX'i gören birçok insanla burada da konuştuk. Tasarımı gerçekten de çok beğeniliyor. Tercih edilebilecek motosikletlerden bir tanesi. Ayrıca tabii tasarım farklılıklarını genel olarak belirttik. Tabii ki motosiklet yüksek olduğu için oturma pozisyonundan da bahsetmek istiyorum. Oturma pozisyonu NX'in 83 santimetre. Yani motosiklet statik halde dururken 83 santimetrelik yüksekliğe sahip. Diğerlerine baktığımızda CBR'da ve CB'de ise 79 santimetrelik yaklaşık aynı onlar oturma yüksekliği var. Bu da önemli. Yani bizi izleyenlerin bunu da bilmesi lazım Onurcuğum. 3 santimetrelik, 4 santimetrelik hatta arada bir oturma yükseklik farkı var ama yani NX'te de çok rahat 83 santimetreyle de ayağını yere koyabiliyorsun. Genel geçerli, yani her yerde kullanabilmek eğer bir hedefse NX çok rahat tercih edilebilir bu hedef doğrultusunda. Onun dışında ağırlığından bahsettik. 196 kilogram, diğerleri biraz daha hafif, 191 kilogram spor modeli, 188 kilogramda naked modeli. Bu da önemli teknik bir ayrıntı olduğu için belirtmek istedim.
Son olarak Saffet Bey, hayatımıza CB 650R ve CBR 650R ile bildiğiniz gibi e-clutch teknolojisi girdi bu sene. Şimdi buradan izleyicilerimize söyleyelim. Önümüzdeki sene 500 serisinde de e-clutch'ı görmeye başlayacağız. Siz e-clutch bu modellere nasıl bir katkı sağlayacak? Ne dersiniz?
Bence ilk aklıma gelen şu. Yani motosiklette dedim ya, yeni başlayanlar için e-clutch bence rüya gibi bir konu. Ben kendim de ilk başladığım zaman veya arkadaşlarımla başladığım zaman e-clutch olsaydı çok daha çabuk ilerleyebilirler. Dediğim gibi debriyajda sadece ilk başlarken uğraşıyorsun, ondan sonra bir daha yok. Dur kalk istediğin gibi. Bu çok büyük bir rahatlık. 500 santimetre küp Biraz önce söylediklerimizden de daha küçük. 471 santimetre küplük, gerçekten de o santimetre küpün üzerinde performans kabiliyeti olan motordan bahsediyoruz. Debriyajın, elektronik debriyajın bu motosiklete gelmesi özellikle aşağıdan yukarıya doğru gelenlere veya motosiklete yeni başlayanlara çok büyük yardımcı olacak bir konu. Onun için de gerçekten de çok merak ediyorum. Gelir gelmez yine kullanıp bir değerlendirme yapalım isterim.
Çok isteriz Saffet Bey. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim Onurcuğum, seninle beraber yolculuk yapmak bir zevk ama daha bitmedi. Daha bir de bunun dönüşü var. Orada da çok keyifli bir yolculuk yapacağımıza inanıyorum.
Biz de öyle. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, sağ ol.